Yusif başlasın hoş geldiniz. Bugün Nihat'la birlikte kafa topu bir oynayacağız. Yani birinci bölümü. Ha, başlayalım. Hadi gel, sen al ulan. Aldım, sen de bana al. Sen de bana al. Başlayalım. Hadi. Nihat'la oynayacağız şu an.
Maç başlıyor.
Bakın bakın.
Güzel bir maç olmasını diliyoruz.
Nihat'la oynayacağız şu an çocuklar.
Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? İki oyuncu da risk almıyor.
Ya, diyen Allah bana ne vurmuş.
Direkt. Kendi sahasında savunmayla süreyi oynuyor.
Ama Nihat iyi oynuyor.
Durum 1-0.
Of ya.
Havadan vurdu. Aman Allah'ım, gol gol gol.
Allah'ım. Oynayabilirim.
Oyuncu buz kesti. Buzu yerle bir etti. Ayağının içiyle vurdu. Kafa vuruşu geldi. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Yerden sert vuruş. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar.
Ne diyorsun?
Top kötü yere gitti. Büyük kafa zamanı. Kaleye gol, gol, gol. Sub-Zero misal büyük kafa kullandı. Ve son 45 saniyenin içerisine girdik. Her şey henüz bitmedi. Bir kafa ve gol. Üstten gol peşinde. Top ağlarla buluştu. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Beraberlik golü her an gelebilir. Maçın son 30 saniyesi. Kendi kalesine attı.
Nihat?
Kapanmaz diyorduk. Fakat bizi yanılttı. Ayağının içiyle vurdu. Sağ üstten arıyor. Uzun üzerinden mükemmel bir gol.
Ana 5 olup bu ya.
İyi vurursa gol olur. Gözler artık gol! Gol! Son saniye golü geldi.
5-5'i
Son saniyede gol olabilirdi. Topu sürüp gol. Bu nasıl gol? Düdükle birlikte maç bitiyor. Mücadele bitti. Özel güçler maçın skorunu belirledi.
Şu an Nihat'ı bekliyoruz. Hadi ben çıxdım. Yəni oyundan değil. Oh, şeyler geldi bana. Diye ben öz adamımı değiştirmek istəyirəm. Allah'ım video geldi diyelim.
Mücadele olacak.
Aslında geldi çocuklar.
Başlama vuruşuyla maç başlıyor. İlk gol çok hızlı geldi. Süper güçlü öne geçip rakibinin saldırmasını bekleyecek.
Allah
Şansını üst taraftan gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. İyi vurdu.
Allah'ım.
Gol, gol, gol.
Ben kötüyüm bu oyunda.
Direkten döndü. Ceza sahasına doğru top kendi ağlarında. Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Son mücadele ediyoruz.
Mükemmel bir kafa golü. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Top ağlarla buluştu. Ayağının içiyle vurdu.
Diye mi görünmüyor? Işığı altı yox elədim.
Sahada gol basmaya başladı. Ağları deldi. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Şut çeker gibi yapıp rakibini hataya zorluyor. Golü üstten arıyor. Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir. Maçın son 30 saniyesi. Gol, gol, gol. Yok böyle bir maç.
Gol.
Maç tersine döndü. Uyarı geliyor. Süper güçler buzlama basıldı. Maç 6-5. Büyük kafa. İyi vurursa gol olur. Çivi gibi çaktı. Topu kendi direğine çarptırıyor. Çok kritik saniyeler. Vurdu ve gol.
Uf. Necə vurulamsa?
Üstten gol peşinde. Maçta son 5 saniye. Kaleden uzaklaş.
Yes!
Son nefis bir gol. Son anlarda harika bir gol. Şanssız kendi kalesine attı.
Oo, kazandım, kazandım.
90 saniye sona erdi.
<laughs> Kazandım, kazandım.
Maç.
Allah'ım. Tamam, sonra başlıyoruz. Bakalım ne oldu. Olmadı yok.
Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor.
Yok, öyle değil. Ha?
Zorlu 90 saniye başladı. Maç komple işte ilk gol.
Başlıyoruz. Hadi adamımız geldi.
Bizim sevimli multfilmimizdir.
Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar. İlk tercihi süper güç oldu. Direkt geçit vermiyor. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Büyük kaleye kocaman bir gol.
Bunlar ne oldu çocuklar?
Oradan golü var. Direğe çarptı. Rakip kaleye yapamadığını kendi buzladı.
Bir dakika ne oldu ki?
Topu direğe uzun tekmelerle içinden geçti. Bu maç sürekli direği dövüyor. Topu havada tuttu. Büyük kaleye kocaman bir gol. Kafayla şut çıkardı. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam etti. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Şansını kafayla denedi. Gol! Çekişme had safhada. Topa vuracak mı, vurmayacak mı?
Kalede çok bekliyor. Bu golü adeta rakibine hediye etti.
Mənə də hər
Büyük kaleye kocaman bir gol.
Elədim.
Havadan vurdu. Top adeta paylaşılamıyor. Böyle giderse sarı kart yiyecek. Kafasıyla vurdu. Top ağlarda ve gol. Ceza sahasına doğru. Farkı kapatmak imkansız değil. Büyük kaleye kocaman bir gol. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Büyük kaleye kocaman bir gol. Ayağının içiyle vurdu. Boşa özel güç harcama. İşte bu kadar. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Vurdu ve gol. Oyuncu donduruldu. Kafayla şut çıkardı. Direkt. Güzel şut. Ve son 45 saniye buzdan hışımla çıktı. Gol olup yağıyor. Şansını büyük kafayla deniyor. Gol yememek için çabalıyor. Şansını kafayla denedi.
Nihat, son mu bu qədərlər?
Direkleri dövüyor. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Maçın son 30 saniyesi. Kale duvar. Allah'ım gol! Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Ceza sahasına doğru. Şanssız direkten sekiyor. Müthiş karşıladı. Top direkten döndü. Kafayla şut çıkardı. İyi vurdu. Maçın sonuna gelmek üzereyiz. Ve top ağlarda.
Allah'ım, yandım yandım da.
Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Büyük kaleye kocaman bir gol. Maç bitmek üzere. Şansını kafayla denedi. Hakem maçı bitirdi.
Allah'ım.
Birbirinden harika goller izledik.
Bir videonun daha da sonuna geldi. Burada videolar, burada videolar. İzlemezsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kap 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 kap. Sevgiyle kal.